Ben çocukken annem sürekli beni tembihliyordu. Oğlum, misafirlikte tuvalete gittiğin zaman sifon çekmeyi unutma. Ama hasta derecede tembihliyordu lan. Evde oturuyorum, evde bile hatırlatıyor. Bilgisayar oynuyorum, uzatmış kafasını. Oğlum sifon çek bak. Anneciğim, halıya mı sıçtım ben şu an, bana bunu niye hatırlatıyorsun ya? Bir gün bir kuzenim çok lüks bir pastaneyi kapatmış, doğum günü kutluyor. Ben de gittim annemle. Yedik içtik, neyse ben tuvalete girmek istedim. Gittim tuvalete, ayıptır söylemesi, işimi hallettim. Tam çıkacağım, sifon yok. Duvara bakıyorum, hiçbir şey yok. Klozeti indirdim, üzerine dokunuyorum, sifon yok. Duvarda her yere dokundum, peçeteliğin üzerine dokunuyorum. Omzumla kapıya vurdum, üç dört kere alkış çaldım. yirmi beş dakika harcadım, sifon yok. Annemin lafı aklımda. Olur da kulağına giderse annem beni gebertir biliyorum. Lan ne yapacaksın ne yapacaksın, yarım saat oldu çıkamadım. Dedim yapacak bir şey yok, kapıyı açacağım, elimi bile yıkamadan birden koşacağım, annemin yanına oturacağım. Suç başkasına kalsın. Lan ben kapıyı bir açtım. Sifonu kapı sensörlü yapmışlar. Kapıyı açtığım gibi sifon çalıştı ya. Ya alt tarafı sıçacağız. Bir bok için bu kadar teknolojiye ne gerek var ya? Ne gerek var ya?